Ya baba, ben Azize'ye bir söz verdim. Sen benim sözümü nasıl ezip geçersin?
Azize senin gözünü kör etti.
Sahipsizler dizisinin yeni bölümünde Yavuz yavaş yavaş iyi karaktere dönüşecek. Zeliha Yusuf'a mesafe koyacak ama sonradan Yusuf'u Bahar'a kaptırmamak için mücadele edecek. Bahar'ın ayrılması ise yılbaşı arasına ertelendi. Devransa kurtulacak. Devran Hazar'ı araştıracak. Haşmet, Melis ve Cemo'nun evlenmesine izin verecek. Cemo ve Melis'in düğününe saldırı olacak.